Nasıl? Berkay gelmeyecek mi? Sen kalacakmışsın burada. Sen burada böyle burada oynayacakmışsın masanın üstünde. Bak çay setiyle beraber, tamam mı? Nastya şimdi sana çay yapacak. Sen bu bardaklara çay koyacaksın. Sen kalacaksın burada. Biz anneyle gidiyoruz parkta oynamaya. He? <laughs> Sen gelmiyorsun. Alo. Nereye gidiyorsun? Kime diyorum ben? Sen evde kalacaksın evde. He? İstemiyor musun kalmak? Gelecek misin sen de? Arkadaşlara bir merhaba yap bakayım. Arkadaşlar merhaba. Bizim merhabamız <laughs> bay bay oluyor aslında. Nereye gidiyoruz şimdi? Söyle bak. Kar, arabaya gidiyoruz ama arabayla nereye gideceğiz? Parka gidiyoruz arkadaşlar biz. Şimdi Berkay çünkü bugün çok sıkıldı evde. Parka gidip parkta oynayacağız değil mi? Çak. Dur acele etme, anne de gelecek. <laughs> Bak buraya saklanmış, ben bir şey buldum. Bak ne buldum. Merhaba. Ne yapıyorsun? Bu tarafa geçti. <laughs> Burada bir tane yeni kedi de var. Berkay bak orada yeni bir kedi daha var. Gördün mü? Koşma koşma oğlum, düşersin. Hayır anne geliyor. Anne sana seni götürmeyecek anne. Berkay kaç. Kaç Berkay anneden. Berkay. Berkay bak ne diyeceğim, gel. Koşma koşma. Oo burada araba. He. Bin bin, otur güzelce otur. Dağlara bak, dağlar. Dağların üstü hiç görünmüyor. Gördün mü? Oo, parkta bakayım kimler var kimler. Çocuklar oynuyorlar parkta. Başka boş park bulalım. Sana özel park bulalım, tamam mı? Sen kalacaksın burada, kalacaksın. Anne diyor Berkay diyor dinlensin arabada diyor. Uyusun biraz diyor. Gelecek mi? Hadi gel bakayım, koştur hadi. Koştur koştur. Aha. Tamam aha orada. Hadi atla buradan geç. Hayır hayır orada. <laughs> Tamam hadi buradan geç buradan, tamam. Hadi atla. <laughs> Aferin sana. Hop bravo Berkay. Yavaş yavaş düşersin düşersin düşersin. Oo. Oo çok güzel. Berkay'a özel park bulduk. Aha, Berkay'a özel park bulduk. Çıkabiliyor musun oradan? Düşme ama. Yavaş yavaş düşme. Evet. Bravo. Berkay senin ayakkabıların altı biraz sert yalnız. Dikkat etmen lazım. Bakayım su var mı burada? Vallahi biraz ıslanabilirsin, söyleyeyim sana. <gasps> Arı varmış Berkay. Arı canlı mı? Canlı vallahi, dur. Gel onu kurtaralım. Ölmesin. Yavaş yavaş. Acele etmeden ama, tamam mı? Park sana özel. Kimseciklerle sıraya da girmene gerek yok. Onun için acele etmeden git. Tamam. Bay bay. <laughs> İki elini tutun, sakın bay bay yapmaya kalkma. Hadi gel kay bakalım. Kay bakalım kay.
Vaz mı geçtin gene? İyi tamam, böyle gel o zaman, tamam. Tünelden mi? Tünel. Aa, salıncak var. Oğlum sen de bir kaydırak bir salıncak bir karar ver, hangisine gideceksin? Ama buradan inemezsin. Kayman lazım. Buradan inmek yok. Kayman lazım. Hadi kay. Kaydıraktan kaydıraktan gel. Oğlum buradan düşersin düşersin. Düşersin uf olursun bak, ondan sonra doktora gideriz. İlla inat yapacaksın hadi. Tamam. Yavaş tutun, sıkı tutun. Sıkı tutun. Tamam. Sıkı tutun, bravo. Hop. Bravo, bravo, bravo. Hoppa! Alkış Berkay'a. Alkış. Ve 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 ve. <laughs> Yine mi? Oğlum hiç kaydıraktan kaymıyorsun. Gene çıkıp çıkıp aşağı iniyorsun. Ben de geleceğim hadi. Bu sefer ben de geliyorum. Hop. Hop. Heh. Aa, buradan kayamazsın yalnız Berkay. Buradan kayarsan aşağıda su var. Tamam oradan geç. Baba geçemez ama buradan geçebilir miyim ben? Bay bay. Bay bay. <laughs> Eğer satıyorlarsa onlar aldılar benden, onlara ulaşabilirsiniz. Tamam, rica ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Baba.
Dördü bak ben geliyorum bak geri geri. Oo Berkay iyi ki kaymamışsın, bunun içi bayağı ıslakmış. Bunun içi bayağı ıslakmış. Islanırsın vallahi, hadi gel. <laughs> Kaç kaç kaç, kayma bence de. He? Hadi gidelim mi artık, yeter mi? Oynadık ama bir saattir oynuyoruz. Hadi yeter artık. <laughs> Kaymıyorsan gidelim, ben sana söyleyeyim. Hadi gel. Hadi gel. Gel hadi salıncakta sallayayım seni, gel. Gel. O zaman biz gidiyoruz anneyle. Sen burada kalacaksın hadi. Hadi bay bay. Yakalayın Berkay'ı. Yakalayın Berkay'ı. <laughs> Şaka şaka, gel gel, tamam yok bir şey, gel. Kandırdım, yakalayın Berkay'ı. Yakaladım Berkay'ı. Hadi tut Lera. Tut götürelim hadi.
Ama ıslaksa oturma Berkay, bekle. Islaksa oturma oğlum. Islak mı? <laughs> Islak oğlum, ikisi de ıslak bak. Üzgünüm, havalar ısınınca geleceğiz bir daha. Hadi son bir defa bir tur daha atıyorsun, gidiyoruz, tamam? Hadi oradan <laughs> oraya kadar bir kere daha koş, gidiyoruz. Sen kaymıyorsun ki oğlum. Bu böyle koşacaksan bizim bahçede de koşabilirsin. Çak. Hadi arabaya önce kim gidecek? Hadi. 1, 2, 3. Başladı yarış. Çekil, çekil, çekil. Çekil önümden. Önümden çekil. Ben gideceğim arabaya. Çekil önümden. <laughs> Dur, dur, dur. Berkay geldi. Tamam, çak. Berkay, başka park buldum sana, bak burada. Evet. Vallahi hadi iyisin gene. Bugün bak ikinci parka geldin. Koştur. <laughs> Hadi koştur. Burası da ıslak ama Berkay, ben sana söyleyeyim. Onlar spor aletleri. Hadi in aşağıya, hadi gel. Oğlum bu da ıslak ya Berkay. Bu da ıslakmış. Sen burada da kayamazsın. Üzgünüm. Bugünkü parkların hepsi ıslak Berkay. Kayma şansın sıfır. Eğer buradan kayarsan ben seni tutarım burada. Gel. Tamam, tutacağım. Gel. 1, 2, 3. Kandırdım. <laughs> Yo, bak tuttum, gördün mü? 1, 2, 3 hopla. Hoppa, çamura basmak yok. Oğlum sallanamazsın çünkü çok ıslak oturacak yerler. Tamam. Havalar düzelince yeniden geleceğiz. Hadi gel. Ayakkabılar battı. Seni öyle <laughs> arabaya oturtmam, söyleyeyim. Arabaya binerken ayakkabıları çıkaracaksın mecburen. Tamam mı? Hadi. 2. Hoppa! Berkay çok çamurmuş aşağısı. Hadi gel. Berkay bak burada kedi kulübesi var. Kedi evi var. Kedi evi, gel. Piş, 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 piş. Kedi var mı acaba içinde? Dur bakayım, kedi mi köpek mi acaba Berkay? Bakayım. Yok, bir şey yokmuş içinde. Tamam hadi çık, hadi bakayım çık. Hop. <laughs> Yalnız o ikinciye de basarsan ayakların ayrılıverir böyle. Bak bu bayağı bir ayrılıyor çünkü. Dur. <laughs> Oğlum bunlar oyuncak değil bunlar. Bunlar spor aleti. Ona boyun yetmez ama işte. Oo, buna abla biner, anne binerse karşıya anneyle beraber yapabiliriz. Hadi tutun. Tamam. Tamam, anne tutsun. Tamam, siz orada. Tut, tamam, anne tuttu seni. <laughs> Ama mutlu oldum Berkay.
Baba bak.
Evet, kuşlar geldi. O dil ne o dil? Dili sok bakayım <laughs> ağzının içine. Hadi arkadaşlara bir öpücük gönder. Arkadaşlar biz bugün 2 tane parka gittik. Berkay çok mutlu oldu, değil mi? Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay. Akşam da ablaya izletelim videoyu. Abla da izlesin, tamam mı?